Hayır. Hayır, ben gireceğim.
Ay düşüyordum ya, gözüm mü kaldı?
Kızlar ne yapıyorsunuz?
Ya diyor ki benim mağazam diyor, yani patentini mi aldı anlamıyorum.
Diyorum evet benim mağazam diyorum çünkü benim mağazam.
Hayır sen sadece burada, ya bence sen e, mankeni kırmış.
Aa, bak kolunu yapmışlar. Bir şey diyeceğim, sen bunun parasını vermedin mi? Kolunun parasını.
Ya ben onu çok incittim geçen seferde, zaten üzülmüştüm, kalbini kırdım onun.
Biliyorsun benim ona düşkünlüğümü. on üç haftadır benim arkadaşım buradaki. Şey demek isterdim, şimdi Aslı demek isterdim ama maalesef ki bugün Aslı olamazsın. Aslı bunu kırdığında sinirlenmiştim, tartışmıştım. Sebebi de buydu.
Ama ben onu severken kırdım, yani isteyerek kırmamıştım.
Tamam, beni ilgilendirmiyor. Sonuç olarak kırdın.
Bozuldum şu an.
E, bozulduysan gidebilirsin.
Güya geçen hafta ben gidecektim Rümeysa'cığım. Eleme potasına dahi girmedim. Sen girdin, onu ne yapacağız? Sen git bence istiyorsan.
Tamam, elini çek o zaman mankenimden. Ee, sana şunu söyleyeyim. Ben on üç haftadır buradayım ve on üç haftadır aynı şeyi söylüyorum. Ben o potaya elli kere de girsem elli kere de o potadan çıkarım.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Anladın mı? Kendime güveniyorum demek ki, sen de kendine güven mesela.
Ben geldiğimde bana alaycı alaycı gülüyordun, hatırlıyor musun?
Evet.
Geldiği gibi gidecek, geldiği gibi göndereceğiz dedim.
Tamam, ilk hafta gitmedin, ikinci hafta gidersin, üçüncü hafta gidersin ama bu evden gidersin yani. on üç hafta bu evde kalamazsın.
Göreceğiz bakalım kim gidecek. Bence sen çok yorulmuşsun.
on üç hafta bu evde kal, bu on üç hafta bu evde kal, ondan sonra gel karşıma konuş. İstediğini söyleyebilirsin on üç haftadan sonra bana.
Sen bence mankeni de al git Rümeysa.
Sohbetinizi bölüyorum ama vaktiniz geçiyor kızlar.
Yapalım alışveriş.
Ben alışveriş yapacağım. Hadi o başlasın, o zaten bulana kadar.
Ben giyineceğim ya.
Hadi ben artık tecrübeliyim, hadi git başla.
Bu arada Birben'in yanına gidelim biz de.
Merhabalar efendim, ben geldim. Ben bugün okulumun tanışma yemeğini düzenliyorum. Rektörle, öğretmenimizle ve geri kalan görevlilerle görüşeceğim.
Nasıl bir kombin var üzerinde?
Pliseli bir V yaka elbise var. Üstümde de efsane bir trenç kotum var.
Fiyatlarını öğrenebilir miyiz?
Trenç kotumun fiyatı iki yüz seksen lira, elbisemin fiyatı da yüz yirmi lira.
Rümeysa ve Özde'nin yeni arkadaşı Sabiha mı oldu sence?
Özde Sabiha'yı arkadaş olarak kabul etmeyecektir. Asla ve asla ikisini yan yana düşünemiyorum. Ama Rümeysa tabii ki de bugün de gördüğünüz gibi alışveriş öncesi toplanma yerimizde Sabiha'yı savundu. Duy da inanma, Rümeysa'nın ağzından Sabiha'yı savunma sözleri şok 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 şok. Flash doya doya moda haberi. Ben artık bu konulara alıştığım için artık şoklara girmiyorum. Ben diğer kombinimi denemeye gidiyorum.
Biz de Özde'nin yanına gidiyoruz. Özde haftalardır kolye alamayıp ikinci sırada kalmana ne diyeceksin?
Ben söyledim bu, bu evdeki e, en istikrarlı ve en vizyon sahibi ol, olduğumu yarışmacı olarak. E, hiçbir zaman sonuncu olmadım, hiçbir zaman potaya çıkmadım. Kolye al- alamadığım haftalarda da zaten ikinciyim. Yani her hafta kolyeye oynuyorum. Ama maalesef alamıyorum. Bu durum gerçekten canımı sıkıyor. Sabiha'ya da bu kolyeyi kaptırmak daha da canımı sıktı. Özellikle tamam cuma günü hepimiz çok kötüydük ama Sabiha'nın o e, kapak yıldızında kendi kafasına yaptığı şeyden sonra o kolyeyi alması beni gerçekten yıktı.
Geçen hafta Özde bana demişti ki seninle yarıştığım için utanıyorum. Utanmaya devam edeceksin zaten bu gidişle. Ben seni geride bıraktım. Kolyeyle bilekliğimi de aldım. Sen de artık utancından kafanı mı kuma gömersin, kendini mi kuma gömersin? Orası da senin seçimin olsun.
Sabiha jüri karşısında duyduğu eleştirilere sürekli açıklama yaparak karşılık veriyor. Sabiha'nın bu tutumunu nasıl değerlendiriyorsun?
E, bence etkilemiyor çünkü jüri de e, bir açıklamaya e, hiçbir zaman gerek duymuyor. Kötüysen kötüsündür. Bu kadar açık ve net. Üstüne e, herhangi bir kuracağın cümle seni iyileştirmeyecek. Onun için ben öyle gereksiz açıklamalara, samimiyetlere falan girmiyorum hiçbir zaman bu evde. Kötüysem kötüdür. Zaten kötü, kötü dediler ve ağladım yani sinirlerim bozulduğu için biliyorsunuz ki. Zaten farkındaysanız her hafta yüksek puan alan ve birinciliği oynayan benim. Sadece oradaki kişiler de- değişiyor. Geçen hafta Rabia vardı. Bu hafta Sabiha var. Bakalım önümüzdeki hafta kim olacak? Pardon, geçen hafta değil, ondan önceki hafta Rabia vardı. Ee, geçen hafta Sabiha vardı. Bu hafta bakalım rakibim kim olacak? Yeni gelen kızdan da çok umudum yok. Onun için her zaman için yarışılan kişi ben oluyorum gördüğünüz gibi. Yani ben olmazsam bu evde rekabet olmaz diyorum ve hemen kabine gidiyorum.
Sen kabine giderken biz de Sabiha'yı karşılıyoruz.
Hello. Bugün çok mutluyum. Çünkü konsept tam benlik bir konsept. Bugün hiçbir kuvvet bana kolyelerimi saklatamayacak. Böyle açık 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 giyeceğim ve göstereceğim size.
Üzerindekilerin fiyatını öğrenebilir miyiz?
Eteğim yüz yirmi T L, üzerimdeki de yetmiş T L.
Son kolyeni aldıktan sonra kızların tepkisi nasıl oldu Sabiha?
Dış ses, ben kolye aldıktan sonra bir takım yıkımlar oluştu evde. Ben geçen hafta demiştim ki eğer bu kolyeyi ben alırsam, bu haftaki ödülü ben alırsam bu evde ne depremler, ne fırtınalar, ne seller, ne kıyametler kopacak demiştim. Öyle de oldu. E zaten bir ben garibim ikinci <laughs> haftasından bu zamana daha bir kolye almışlığı yok. Yanından kıyısından geçmişliği yok. Uyusa rüyasında bile göremeyeceği bir şey artık bir ben için bu. E Rabia desen Rabia tamam dört tane aldı. Her kolye aldığının ertesi günü Rabia berbat geliyor. Zaten potadaydı da. Ee, o yüzden zaten diğer karşı tepe ama en çok Özde yıkıldı. Ah o Özde'nin o surat ifadesini görmeniz lazım. Bana böyle şey gibi bakıyor, düşman gibi bakıyor. Ama gerçekten Özde'yi ilk defa o kadar kötü gördüm. Cidden çok kötüydü. Hiç güzel olmayan bir kombin yapmış. Yaşından büyük bir kıyafet vardı üstünde. O kelebekler falan ağzının burasına yapıştırması çok komikti. Yani o kombinle zaten gelip de kolye almayı bekleyemezdi yani bence. Keşke en başında onu kendini o halde gördükten sonra deseydi ki ya yok ben hiç kendimi hazırlamayayım, kolyeyi zaten Sabiha alacak deseydi ve bu kadar da üzülmeseydi.
Kendimden utandığım tek konu kızların ağzına laf vermek. Ama benim burada e, amacım şampiyonluk zaten. Göreceksiniz ben bu evin şampiyonu olacağım.
İki hafta üst üste kolye aldıktan sonra dibe çakıldım. Geçen hafta diplerdeydim. Resmen zirveye çıktım. Ondan sonra dibi gördüm. Ama unutmayın ki dibe çakılan her cisim aynı hızda geri yükselir. Rabia için tekrar yükselme zamanı. Bu hafta kolye bende.
Birben'in eski ve yeni dostu olan herkes geçen hafta potadaydı. Dokunduğu kişinin yıldızını söndürüyor mu dersin?
Bir ben bu zamana kadar dedi ki ben bu evin yıldızıyım, ben şöyleyim, yok ben güneşim, yok ben ayım, şöyle parlarım, böyle parlarım. Ne kendini parlatıyor ne de yanındakini. Ayrıca kendisini parlamadığı gibi bir de yanında parlayan biri olsa bile alıp onu Dibe çöküyor. Bir benle kim arkadaş olursa olsun o potadan çıkamıyor. Şimdi bu zamana kadar hep Rümeysa'ydı potada olan. E, Rümeysa'nın devri bitti. Şimdi Rümeysa başka biriyle arkadaş. E sonrasında Rabia oldu. Rabia da garibim ilk haftasında potaya girdi. <laughs> Potaların kraliçesi Birben Coşkun yeni tahtını eski arkadaşı Rümeysa ve yeni arkadaşı Rabia'ya devretti. Şimdi onlar çok güzel bir şekilde orayı doldururlar, değerlendirirler. Zaten Rümeysa üçüncü haftasında kolye aldı. Onun haricindeki bütün haftalarda hep potadaydı. yedi sekiz defa falan girdi galiba. Kendinize gelin kızlar.
Yapacak bir şey yok. Bunlar benim sorumluluğumda hiç ama hiç değil. İyi giyinselerdi böyle olmazdı. İyi giyinseydi Nur gitmeseydi, Rümeysa da potaya girmeseydi. Benimle alakası yoksa bir olayları hemen beni insanları kötülediğim, beni insanları düşürdüğüm yönüne çekme.
Potada olmamın bir benimle hiçbir alakası yok. Bu evde yaptığım hiçbir şeyin arkadaşlıklarımla hiçbir alakası yok. Zaten sürekli bir şeyleri bir yere bağlamaktan vazgeç Sabiha. Artık bir kendine gel. Sürekli bana böyle laf atmaktan, sürekli benimle uğraşmaktan da vazgeç. Hedef ben olmayayım artık Sabiha.
Başka kombin deneyecek misin?
Tabii ki de var. O yüzden hemen kabine gidiyorum.
Biz de bu arada Aslı'nın yanına gidelim.
Üzerimde e, siyah detayları olan beyaz bir formal bir e, böyle gömlekimsi bir tişört denedim.
Neysi?
Gömlekimsi.
Gömlekimsi nasıl oluyor Aslı?
E, gömlek kumaşıyla keten kumaş arasında bir kumaşı var. Ne olduğunu ben de bilmiyorum.
Üzerindeki kombini beğendin mi peki?
Altındaki benim proporsiyonuma çok fazla uygun değil. Ama üzerine uzun bir trench coat atarsam neden olmasın. Altına da stiletto ile kombinlerim bunu. O zaman diğer kombinimi deneyip geliyorum.